Evet, şimdi tüm kahramanları göreve davet ediyoruz. Spider-Man gönder. Iron Man gönder. Kaptan Amerika gönder. Ve son olarak Kış Askeri gönder. Evet, göreve başlamadan önce biraz eğlence. Yeah! Tamam tamam, konuya dönelim. Evet millet, İçinde bulunduğumuz süreçte herkesin sorumluluklarını bilmesi gerekiyor. Biz süper kahramanlar da herkesin yaptığı gibi sağlık çalışanlarına yardımcı oluyoruz. Üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Bu konuda alacağımız önlemlerin başında maske takmak geliyor. Bu konuda bir video hazırladık. Hadi izleyelim.
Lütfen alınan ürünleri dezenfekte edelim. Lütfen kişisel mesafemizi koruyalım. Lütfen maskelerimizi ağız ve burnumuzu kapatacak şekilde takalım. Tehlike, tehlike. Yüksek vücut sıcaklığı tespit edildi. Acil güvenlik çağrısı. Tehlike, tehlike. Yüksek vücut sıcaklığı tespit edildi. Acil güvenlik çağrısı. Yardım çağrılıyor.
Selam kış askeri. Sıradaki görevlendirmeye hazır görünüyorsun. Bu kez işimiz asıl kahramanlar olan sağlık çalışanlarına yardımcı olabilmek. Selam Batman. Kaptan Amerika ile idmandayım. Söylediğim gibi her an göreve hazır durumdayım. Bir terslik mi var?
Yaşlı bir kadında yüksek ateş tespit edildi. Göreve.
Alışveriş yapan yaşlı bir bayanda yüksek ateş tespit edilmiş. Hemen ambulansa atlayıp onlara sağlık ekiplerini götürmeliyim. Hoşça kal dostum. Yüksek ateş, hastalık.
Hasta, hasta nerede? Ta- Tanrım, maskeniz. Bayağı maske takmamışsınız. Hemen ateşinizi ölçmem gerek. Ne? kırk santigrat derece mi? Çok yüksek. Virüs kapmış olma ihtimaliniz çok yüksek.
Ben maske takmanın bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum çocuğum.
Hemen bu maskeyi takın lütfen. Hemen sizi hastaneye götürüp takibe almalıyız. Maske takmazsanız etrafınızda virüs yayabilirsiniz. Arkadaşlar hemen hastaneye. Hey sen. Gördüğün gibi maske takmak hem senin hem çevrendeki insanların sağlığı açısından oldukça hayati bir durum. Hastalık yaymamak ve hastalanmamak için sorumluluklarımızı bilmeliyiz ve ihmal etmemeliyiz. Maske takın ve takmayanları mutlaka uyarın. Bu hastalığı hep birlikte yenelim. Gerçek kahramanlar olan sağlık çalışanlarına sonsuz teşekkürler. Sosyal bilinç oluşturmak adına bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir sonraki maceramızda görüşürüz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sıradaki maceramızı kaçırmamak için abone olduğunuzdan ve çan simgesine tıklayarak bildirimleri açtığınızdan emin olun. Görüşürüz.